Düşünün ki bir sabah uyandınız ve dünyada banka diye bir şeyin olmadığını fark ediyorsunuz. Maaş mı? Patron eline sayarak vermeye çalışıyor. Ama kimse yanında bu kadar para taşımak istemiyor. Marketler para üstü veremiyor. Çünkü herkesin cüzdanı bozuk paradan patlamış durumda. QR yok, kart yok, EFT yok. Birinin parasını birine göndermek mi? Sıraya giriyorsun. Ama banka yok ki. O yüzden herkes şehir meydanında elden ele para veriyor.
Ya geçsene kardeşim sen.
Kalabalığı düşün. Adeta açık hava para transfer merkezi. Ev almak isteyenler çantayla nakit taşıyor. Güvenlik sıfır. Kaybolan paranın peşine düşsen de sigorta yok, kayıt yok.
Benim paramın yönlendirme.
Kredi mi çekeceksin? O artık komşudan borç alma seviyesine dönmüş. Faiz pazarlığı mahalle arasında yapılıyor.
Tamam, sen bana 100 lira verdin. Ben sana 25 lira geri vereceğim.
Kısacası bankacılığın olmadığı bir evrende para yönetmek yerine sadece onunla uğraşırsın. Modern bankacılığın olmadığı yerde güven, hız ve kayıt da olmaz.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Bankalar sadece para saklayan yerler değildir. Ekonominin beynidir. Ekonomiyi ayakta tutan omurgadır. Ekonominin akışını yöneten sinir sistemidir.
Piçtir piç.
Peki sizce bankasız bir dünyada başka ne gibi sorunlar yaşardık?